Videomuza hoş geldiniz. Bugün sizler için en faydalı meyveleri renklerine göre sıraladık. İyi seyirler. Kırmızı meyveler hem lezzetleri hem de sağlık açısından sundukları faydalarla öne çıkan besinlerdir. Vitaminler, mineraller ve lif bakımından zengin olan bu meyveler sağlıklı bir yaşam tarzının önemli bir parçasıdır. İşte en bilinen kırmızı meyveler ve faydaları. Çilek, yüksek C vitamini içeriğiyle bağışıklık sistemini güçlendiren bir meyvedir. Ayrıca lif içeriği sayesinde sindirimi destekler. Kiraz. Kiraz, ağrılarımızı hafifletmeye yardımcı olur ve uyku kalitemizi artırır. Aynı zamanda kalp sağlığına katkıda bulunur. Nar, kalp sağlığını korur, bağışıklığı güçlendirir. Ayrıca nar suyu cildimizin sağlığı için faydalıdır. Kırmızı üzüm. Kalp sağlığını korur. Kırmızı üzüm aynı zamanda cilt sağlığımızı destekler ve enerji verir. Sırada doğanın en güzel renklerinden olan yeşil meyveler var. Doğanın bizlere sunduğu en besleyici ve sağlıklı yiyeceklerden biridir. Genellikle düşük kalorili olmalarıyla bilinen bu meyveler, vitamin ve mineral bakımından zengindir. Metabolizmayı destekleyerek genel sağlığımıza olumlu etkiler sunarlar. İşte en bilinen yeşil meyveler ve sağlığa faydaları. Yeşil elma, lif bakımından zengin bir meyvedir ve sindirimi destekler. C vitamini içeriği ile bağışıklık sistemini güçlendirir ve cilt sağlığını destekler. Avokado, sağlıklı yağ asitleri bakımından zengindir. Kalp sağlığını korur, beyin fonksiyonlarını destekler. Ayrıca E vitamini sayesinde cilt sağlığını iyileştirir. Kivi, yüksek C vitamini içeriğiyle bağışıklığı güçlendirir. Lif bakımından zengin olması nedeniyle sindirimi kolaylaştırır ve bağırsak sağlığını destekler. Potasyum içeriği de kalp sağlığını destekler. Yeşil üzüm, hafif ve tatlı bir enerji kaynağıdır. C vitamini içeriği sayesinde bağışıklığı destekler, cilt sağlığına fayda sağlar ve enerji seviyelerini artırır. Yeşil erik, özellikle sindirimi kolaylaştıran etkisiyle bilinir. Aynı zamanda C vitamini içeriği sayesinde bağışıklığı güçlendirir ve cilt sağlığını destekler. Sarı meyveler ve faydaları. Sarı meyveler, doğanın enerji ve canlılık kaynağı olarak adlandırılabilir. Parlak renkleriyle dikkat çeken bu meyveler, zengin vitamin ve mineral içerikleriyle sağlığımıza sayısız fayda sunar. Genellikle bağışıklık sistemini güçlendiren, cilt sağlığını destekleyen ve enerji veren besinlerdir. İşte en bilinen sarı meyveler ve faydaları. Bir muz, potasyum bakımından zengin bir meyvedir. Kalp sağlığını korur, kas kramplarını önler ve enerji seviyelerini artırır. Ayrıca sindirimi destekler ve mideyi rahatlatır. 2 ananas sindirimi kolaylaştırır. Yüksek C vitamini içeriğiyle bağışıklığı güçlendirir, cilt sağlığını destekler ve iltihap önleyici özellikler sunar. 3 limon yüksek C vitamini içeriğiyle bağışıklık sistemini güçlendirir. Cildi yeniler, toksinlerden arındırır ve metabolizmayı hızlandırır.
Ayrıca sindirimi kolaylaştırır. 4 Şeftali. Sarı şeftali hem lezzetli hem de besleyici bir meyvedir. Yüksek lif içeriğiyle sindirimi destekler, potasyum içeriğiyle kalp sağlığını korur ve cildi nemlendirir. 5 Kayısı A vitamini bakımından zengindir. Göz sağlığını destekler, cildi yeniler ve sindirim sistemini düzenler. Ayrıca bağışıklığı güçlendirir. Şimdi turuncu meyvelere geçiyoruz. Benim de çok sevdiğim bu meyveleri sen de seviyor musun? Sen de meyveleri seviyorsan abone olmayı ve yorum yapmayı unutma. Turuncu meyveler ve faydaları. Turuncu meyveler canlı renkleriyle dikkat çeken ve sağlığımıza önemli katkılar sağlayan doğal besin kaynaklarıdır. Özellikle bağışıklık sistemini güçlendiren vitaminler ve antioksidanlar bakımından zengin olan bu meyveler sağlıklı bir yaşam için ideal besinlerdir. İşte en bilinen turuncu meyveler ve faydaları. 1 Portakal, C vitamini açısından en zengin meyvelerden biridir. Bağışıklık sistemini güçlendirir, cilt sağlığını destekler ve vücudu korur. Aynı zamanda enerji verir ve kan basıncını dengelemeye yardımcı olur. 2 Mandalina, en sevdiğim meyvelerden birisidir mandalina, portakal gibi yüksek C vitamini içeriğiyle bağışıklık sistemini destekler. Lif içeriği sayesinde sindirimi kolaylaştırır ve kilo kontrolüne yardımcı olur. Ayrıca cilt yenileyici etkileri vardır. 3 Havuç, A vitamini açısından zengindir. Göz sağlığını destekler, cildi yeniler ve bağışıklığı güçlendirir. Ayrıca düşük kalorili olmasıyla diyet dostudur. 4 Kayısı, turuncu kayısı, cilt sağlığını korur ve göz hastalıklarını önlemeye yardımcı olur. Lif açısından zengin olması nedeniyle sindirim sistemini destekler ve kabızlığı önler. 5 Turuncu kavun, su ve elektrolit bakımından zengindir. Vücudu nemlendirir, kan basıncını dengeler ve sindirimi destekler. Aynı zamanda A ve C vitamini içeriğiyle bağışıklığı güçlendirir. 6 Şeftali, turuncu şeftali, yüksek lif içeriğiyle sindirimi destekler ve bağırsak sağlığını iyileştirir. Potasyum ve C vitamini içeriğiyle kalp sağlığını korur ve cildi nemlendirir. Geldik videomuzun son renkli meyvelerine. Buraya kadar saydığımız meyvelerden en sevdiğin ne? Sen de meyveleri severek yiyorsan videomuza beğeni bırak. Mor meyveler ve faydaları göz alıcı renkleriyle olduğu kadar sağlık faydalarıyla da dikkat çeker. Bu meyveler birçok vitamin mineral içeriğiyle bağışıklığı güçlendirir, cilt sağlığını destekler ve yaşlanma belirtilerini geciktirir. İşte en bilinen mor meyveler ve faydaları: yaban mersini. Güçlü antioksidanlar, C vitamini ve lif içerir. Bağışıklık sistemini destekler, cilt sağlığını iyileştirir ve beyin fonksiyonlarını güçlendirir. Aynı zamanda kalp sağlığına faydalıdır. Mor üzüm, kalp sağlığını destekler, kan dolaşımını iyileştirir ve cildi yeniler. Aynı zamanda enerji verir ve bağışıklığı güçlendirir. Patlıcan meyvesi, lif ve antioksidanlar bakımından zengindir. Sindirimi destekler, bağırsak sağlığını iyileştirir ve hücre yenilenmesine katkıda bulunur.
Böğürtlen, C vitamini, K vitamini içerir. Bağışıklığı destekler, hücre yenilenmesini hızlandırır ve sindirimi kolaylaştırır. Ayrıca cilt sağlığı için faydalıdır. İncir, mor çeşitler. Mor incir, doğal şekerler, lif ve kalsiyum bakımından zengin bir meyvedir. Sindirimi düzenler, kemik sağlığını destekler ve enerji verir. Mor erik, lif bakımından zengin olup sindirimi düzenler. Potasyum içeriğiyle kan basıncını dengeler ve hücre yenilenmesine yardımcı olur. Mor meyvelerin genel faydaları: yaşlanmayı geciktirir ve cilt sağlığını iyileştirir. Kalp ve damar sağlığını korur. Yüksek C vitamini bağışıklık sistemini destekler, hafızayı güçlendirir, odaklanmayı artırır ve beyin fonksiyonlarını destekler. Lif içeriği sindirimi kolaylaştırır ve bağırsak hareketlerini düzenler. Mor meyveler hem lezzetli hem de besleyici özellikleriyle diyetinizde mutlaka yer alması gereken besinlerdir. Bu meyveleri taze olarak tüketebilir, içecek, tatlı veya salatalarınıza ekleyerek farklı şekillerde değerlendirebilirsiniz. Sağlıklı ve zinde bir yaşam için mor meyveleri sofranızdan eksik etmeyin. Sen de en sevdiğin meyveleri yorumlara yazarak diğer arkadaşlarının görmesini sağlayabilirsin. Bizi izlediğin için teşekkürler. Sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kal.